O boynundaki morun krem sürerken olmadığını ikimiz de biliyoruz değil mi Sevda? Bak ben sana çok kızgınım ha. Çok öfkeliyim. Ama gençliğine verdim. De bir bakayım hele. Sen neyi beni yalancı durumuna düşürüyorsun? He yavrum?
Hasibe teyze çok özür dilerim ama öyle yapmak zorundaydım.
Neyi zorundaydın ya? Korkudan mı? Ha? Sen İlyas'tan mı korkuyorsun yavrum? De bana. Tehdit neyin mi ediyor seni? Korkma. Sakın ha sakın. Bak senin ardında ailen var. Bizler varız. Sakın ha korkma. Söyle bir bakayım hadi. Anlat bana. Ne oldu? Derdin ne?
Bir derdim yok. Kocamla da barıştık artık. Her şey yolunda çok şükür.
Gözlerin hiç öyle demiyor ama. Sen bir söyle bana bir bakayım. İlyas'la kendi isteğinle mi barıştın? Yoksa o mu zorladı seni?
Tabii ki isteyerek barıştım. Kocamı seviyorum ben. Ona bir şans daha vermek istedim.
Aferin, iyi halt ettin. Yavrum, aa bak tecrübeyle sabittir. Bir yanlışı bir kere yapan bir daha yapacak demektir. Bunu böylece belli. Şimdi sen İlyas'la barışmayı kabul ederekten o kapıyı ne yaptın? Aralamış oldun. Ne yapacak o ileride? Nasılsa bu beni affediyor diyecek. Aynı şeyi bir daha yapacak. Dövecek, oran buran morartacak. Sana yazık değil mi annem? Günah değil mi? Aa tabii. Gene de sen bilirsin elbet. Ne de olsa bu hayat senin hayatın. Yalan söylüyorsun değil mi? Dövüyor herif seni değil mi?
Oy anne, korkma kuzum, korkma. Korkma. Söyle. Anlat bana, haydi.
Hani o bana mesaj attı dediğim çocuk vardı ya. Çocuğu arabayla ezmeye kalkmış.
Ne? Ne diyorsun kız sen?
Zavallının bacağı kırılmış. Ama ya ölseydi? Allah'ım düşündükçe aklımı kaçıracağım. Hani İlyas'tan mı korkuyorsun dedin ya bana. Ödüm patlıyor. Boşanırsan seni de onu da öldürürüm dedi bana.
Vay namussuz vay. Anam bak o fısırık dediğimiz adamın içinden canavar çıktı, iyi mi?
Nasıl bir adamla evlenmişim ben Hasibe teyze. Kurtuluşum yok benim artık. Mecbur çekeceğim ömür boyu.
Yok annem yok. Hiçbir şeye de mecbur değilsin. Sakın ha korkma. Şimdi bak gideceğiz. Babanlara her bir şeyi anlatacağız. Gel annem.
Sakın. Bak vallahi öldürür beni.
Annem nereyi öldürüyor ya? Vallahi da billahi da hiçbir şeycik yapamaz kuzum. Ha bunun polisi var, savcısı var. Bak haber verdik mi topyekün kurtuluruz. Sen merak etme. Ne demekmiş o canım? Allah Allah şuna bak hele ya. Cana kastedecek, tehdit edecek. Yok öyle şey. Dağ başı mı lan bura? Sen üzme canını. Bak şimdi. Kuzum gideceğiz. Demincek bana bu anlattıklarını ana baba anlatacağız. Hemen polisi arayacaklar. Sakın korkma gel annem sen.
Hasibe teyze yapamam bak. Öldürür beni, öldürür.
Oy kuzum benim. Sen bayağı korkmuşsun bu heriften ya. Korkma, korkma. Tamam. O zaman şöyle yapalım bak. Sen şikayetçi neyim olma. He mi? Ben de kimselere bir şey demem. Korkma sen, korkma. Oy anne. Haydi bak, git istersen yüzüne gözüne şöyle bir su çarp. Kendine gelirsin, açılırsın. Tamam mı? Hadi, hadi annem. Yok, tamam. Haydi, haydi. Haydi, haydi kuzum. Haydi annem. Haydi.
Lan İlyas. Bu kıza eziyet etmene müsaade etmem. Eğer Sevda polise gitmiyorsa ben giderim.
Demek polise gideceksin Hasibe. Sen niye üstüne vazife olmayan işlere karışıyorsun ya? Ama daha kiminle dans ettiğini bilmiyorsun. Dur bakalım.